Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Burada arkadaşlar ben şeye baktım. Şöyle göstereyim hatta. Bu değil, burada değil. Ben kendi videolarıma baktım, tamam mı? Şöyle üzücü attım, üzücü diye bir video attım ya. Hani baktım yorumlara, 4 kişi, 4, 3 yorum vardı. Bak abi reis ya, Betül sen kralsın he, kralsın. Ama o da değilmiş, ben de bilmiyordumdur. Hepsini kalp. Seviyorsun bana, hayransınız siz. Ben de sizin için bu video yapacağım. Özür için bu arada ben bilmiyordum. Küsmüştüm ama kuzeni yapalım. Ben kuzenine çok sinir olduğum öyle bir kız. O bir de göğ yapmış ya. Neyse boş ver onları. Onları bir kere koyuyorum. Bugün sevinçliyiz. Çünkü döner efsanesi oynayacağım. Abi. Bu arada eğer hesap sıfırdan olmayabilir. Yeniledim diye hatırlıyorum ama oynadım mı bilmiyorum. Şöyle ilk gün sıfır günden başlamamız gerekiyor. Bakalım bir. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyecektim. Hangi oyunu oynayayım? Dur. Hangi oyun oynayayım söyle, yorumlara yazın. Oynayacağım. Abi çok sizi bak. Mutlu edeceğim lan hepinizi. Bugün hepsizi mutlu edeceğim.
Döner dükkânıma hoş geldiniz.
Ay biliyorsun ya.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hiç hazır değilim adayı.
Fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler. Emrinizdeyim.
Ama bu arada
Sorun değil.
böyle yani ya bir dur.
Zevkle.
Böyle al bıçağı. Oh maşallah çok. Dur bir dakika. <gasps> Hile dur lan, bu hiç aklıma gelmemişti. Bak fulle, hepsini fulle, tamam mı? Ki hepsini fullleyelim ki bir sürü para kazanalım. Dur. Oyunu bilmiyorsunuzdur da siz. Abi ne kadar yavaş şey yapıyorum ya. Heh, dur. 12 saniye mi? Bu 15 saniye değil miydi lan? Yanlış hatırlamıyorsam 15 saniyeydi. Döner efsanesi de beni seviyor oğlum. Aa doluymuş. Çok basit ya. Tamam. Hey, süre vardı.
Hemen geliyorum.
Ay bak. Ay. Ya. Abi bu arada. Abi bu kesişe bak ya. Valla ilk günden büyük para kazanacakmışız gibi geliyor bana. Al abicim iki tane iste. Bir tane istedi ama gene de olsun yani. Al.
Herhangi bir fazla. Emrinizdeyim.
Tabii emrinde olacaksın ama eşek gibi beni köle gibi yatıyorsun, şeyini sesini falan koyuyor. Tabii emrinde olacaksın. Hadi gelin ya. Bu kadar boş restoran. Burada 3 tane şey var bak. Bak bak. Aa, dayı bak. Bol yağlı bu. Bak bu bol yağlı. Sana özel. Bol yağlı. Bol yağlı abi. Bu da bol yoğurt. Bu da bol soslu. No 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 no. Bu arada salata katmayı unuttum he. Çaktırmayın. Yani böyle bol yok. Soslu. Sos önemli bir şey abi. Bu da bol köfteli. Kralı. Oğlum bu ne ya? Kaç TL kazandım böyle ben? Tabii ki de bu parayı arttıracağım ben. Ma. Kaç kez oynadım ben bunu ya? Bayağı bir oynamıştım. Oh my god. Dur bir ya.
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Tamam. TR 0 TL. Ama 0 TL bir de. 0 TL ya. Reklamsız oynayın. Çevrem dışı niye oynayayım?
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Abi ah. Oğlum 40 TL şu an bana 0. Yeni efsanesi beni kazıklıyor. Dur bakayım. Şu böyle işte oyun çok zevkli zevkli. Şöyle göstereyim hatta dükkan. Mal dükkan.
O bir dolandırıcı, bu hırsız para çalıyor.
Tamam hadi biz yolumuza doğru gidelim.
Ne istersen.
15 demiş lan. Ben 12'den başlıyor sandım. 15'ten başlıyormuş. Oğlum çok zor ya.
Emrinizdeyim.
Operasyona geçtim.
Herhangi bir fazlası için ben yiyebilirim.
Ay. Ama söyleyeyim çok zor ya. Sarıyor ama abi sarıyor ya. Bu oyun beni DS'den daha çok sarıyor ya. Abi bu ne ya? Aa, kesici ya bak. Bunu arttıracağım ben. Abi bir şey söyleyeceğim. Şey. Ama Semih şey oynayacaktı ya. Bu arada şey bir videosunda gördüm.
Hemen geliyorum.
Semih'in sanırım kafa topu 2 oynayacaktı da. Ama oynamadı yani. Bayağı bir gündür video çekmiyor adam. Oğlum Semih niye video çekmiyor lan? Ayıp lan izleyicilere. Ayıp oluyor bak. Biz çekiyorsak çıkmıyor. İlla ki ben seni çağıracak mıyım ya? Abi ya 81 ne ya? Abi sen şunu al ver ya. Ya son 20 TL kalmıştı ya. Abi dur, ben bu tarafı saymıyorum, geliyorum. Arkadaşlar geldim, izledim de geldim. Ver lan şu parayı. Tezgaha getirme beni. İllahi tezgah yapacağız yani. Dur. Oh ya. Valla bak patates bak.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Sen kime öğretiyorsun lan? Sen kime öğretiyorsun oğlum? Ben kendime öğretsem olmuyor lan. Dolandırıcı, dolandırıcı, dolandırıcı. Ben bir kere söyleyeyim, operasyondan bakayım o zaman. Patates en hızlı nasıl kesilebilir diye bakayım. Bulayım, öyle yapayım, daha garantili. Ya niye dükkana bastım ben? Şuna bas abi, bas bas bas.
Emrinizdeyim.
Oyunun müziği değişti mi? Bana mı öyle geldi? Alabildim. Şu an istediğim gibi şapur şupur, şu an şapur şupur yapıyorum yani. Abi var ya ben içinden geçiyorum bu oyunun ben. Bu arada arkadaşlar ben bunu ödül olarak şey yapıyorum. Yani yoksa yapmazdım. Niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Neyse. Zevk.
Arkadaşlar bir söyleyeyim mi? Size komik bir şey daha anlatacağım dur. Hani <laughs> birisi oyuncusu diye benim arkadaşım var ya, benim kanalımın linkindekiler kimler acaba? Herkes var lan, DS abi bile var. Çünkü ona çok ben çocukken çok izlerdim onları ya. Bebekken ne çocuk bebekken 5 yaşındayken çok izlerdim onu. Öyle oldu.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Kendime gelemiyorum hala ya. Abi benim abi iyi kasılıyoruz ha. Şaka maka iyi kasılıyoruz. Ve iyi bir para kazanıyordum. Hadi lütfen iki isteme. Oh. Oh be. Dın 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 dın. Abi 33 saniyeymiş bir de ya. Abi vallahi. Ver lan şu parayı bana.
La journée est finie.
<laughs> Evet, bana Sıkıntı. Akıl saatim takılıymış lan. Oh. Durun bir ya. Şarj kaçsın. Ha tamam ya. 2 dakikalık bir şey ayarladık ama. <gasps> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Oh. Ses yok, bir şey yok. Maske gibi de. Ya ne istiyorsun ya? Oh. Oh. İyi. Nerede oyunum o?
La giornata è finita. Gün bitti benim kalbim hogayahe.
Bu niye? Oh. Dur lan, hayır lan, cancıl, dencıl. Bu hesabı yenilemem. Yeni açlamasın.
Ne istersen.
Tabii. Oh. Sus. Tamam. Çok kötü ya. Abi. Kimsiniz gene? Ben şu normalde çay içecektim.
Sorun değil.
Abi ne yapıyorsun be? Sen niye geliyorsun acaba benim yanıma?
Ne?
Sen benim yanıma niye geliyorsun?
Gözüne bakıyorum diye.
Sus ya. Sen benim akıllı saatimi mi aç? Elleme lan akıllı saatimi.
Ellemiyor ki.
Anne. Abi yanmıyor.
Hadi hadi git. Gelsin, gelsin hadi gelsin.
Hayır hayır, olmaz, burası soğuk.
Tamam bekle.
Sen içeri gel, tamam mı?
Tamam bekle, geliyorum. Tamam. Geliyorum. Allahu Ekber. Vallahi.
Yavaş.
Sus. Sus. Abi vallahi. Abi sanki.
Sonra ne yapacaksın böyle dayı?
Hemen geliyorum.
Patates sıkıntısı var. Hangi sorun varsa var kardeşim.
Var bu kardeşim var. Bunun turşu da var.
Tamam la. Oh. Abi kaçırıyorduk he. Geçiyordu. Oo, aynı şey oğlum. He.
Oha.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu top mu oynuyor?
Sus. Ya. Oğlum bir söyle, ben hiç dakika bile geçmeden.
Evet.
Dur şöyle.
Tamam ablacığım benim.
Hı, Sus bir. Lan.
Ne oluyor lan?
Kastı. Heh, sus.
Hastı.
Aha.
Abi biraz daha yatak.
Sus. Şöyle. Niye suyu alsam mı? Aga. Dur.
Oyunun büyük bir başarıya ulaşması.
Paramız yetmiyor.
Dur.
En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Aa. Lan. Oğlum siz benden niye bu oyunu oynamamı istemediniz?
Senin için portakal suyu.
Sıcak.
Bu sıcaklıkla çok
Sus lan şu. Sus kardeşim.
Vurma çocuğa.
Sus kardeşim.
Çocuğa vurma.
Sıcak.
Şöyle. Ya ben biriktireceğim ya.
Tamam. <laughs> Adamı ne vuruyor?
Tabii sorun olacak oğlum. Sorun olur. Benim Abi. Oha. Sus.
Al bunu. Ya! Niye bak bak diye ses çıkartıyorsun Alperen? Alperen kurbağaya dönüştü.
<laughs>
Ya Sukar ya.
O adama kanına baksana.
Ne yapayım?
Abuca bu yemiş.
Yeter ya. Şu patates pişsin bir.
Pişsin de.
Yesus.
Böyle değil.
Oy.
Oy. Hangi tavuklarını?
Abi var ya. Abi senin gülmen var ya bana çok... Ya Alperen!
Ne diyorsun lan?
Topla topla. Abi.
Gigi. Ya abi.
Ne oldu?
Yapma lan. <laughs>
Bir şey yok ya. Abi 98'den bir kurtulamadık.
Artık kan arar mısın?
Sus. Lan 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 lan.
Fotoğraf.
Harika! Burada çok sayıda ödül kazanabilirsiniz. AliExpress hediye kartları, Google Play ve Steam yükleme kartları gibi birbirinden farklı ödüller sizi bekliyor. Tek yapmanız gereken sadece biraz zaman ayırmak ve oyun oynayarak çeşitli ödülleri kazanmak.
Sus.
Bunlar şu an popüler olan oyunlar. Çok kolay oynanabilir, hızla başlayabilir ve hemen başarı hissi elde edebilirsiniz. Ne bekliyorsunuz? Daha fazla oyunu keşfedin ve harika ödüller kazanın.
He, anladım ben.
Ha.
Hadi ya.
Ya ne yapıyorum? Ne yapıyorum diyelim ben.
Baş.
Ne yapıyorum?
Gülme artık ya. Ya yeter çocuklar ya. Sus! Abi bak geri giderim.
Hı?
Geri giderim bak.
Hangisini?
Ya ne? Ya ben nasıl gidiyorum ya ben anne? Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
Gitme.
Gideceğim. Hayır gideceğim.
Ya çocuk istemiyor, gitme gitme.
Ya ne? Sen ulaştın. Gel. Yanıma gel. Allah'ım yarabbim ya.
Hemen geliyorum.
Oha Alper önde. Patates gelsin sizi de doyuracağım da. Sus! Bu değildi ya. Benim kardeşim ben modeli çıktı.
Anlaştık. Ne istersen.
Ya reklam izlemek istemiyorum lütfen ya. Lütfen. Son anda. Son anda.
Oo abi, 112 TL kazanmışım. Oo abi, ben bu kadar şey nasıl alabiliyorum?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola çift taraflı.
Ama yok, kola bayağı bir yoruyor beni. Oh yeah ya. Sonunda o bıçaktan kurtuldum ya. Sıradaki hedefim tabii ki de şey olacak. Hadi. Abi hiçbir şeyin farkında değilim. Da bayağı bir dakika geçmiş oldu da. Keşke okulların zamanı bu kadar da hızlı geçti. Geçti. Valla kolum ağrıdı ya. Al benden o kadar hadi. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. <laughs> Benim kolum kırıldı çünkü. Pardon lan.